Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bed Wars.
Bed Wars oynuyoruz. Aynı takımdayız arkadaşlar.
Aynı.
Valla götür. Aa, ben sevdim.
Abi çok güzel bu.
Ben direkt yol yapayım mı? Kanka bir sefer hiç saldırmayalım. Ben bir sefer normalde yol yapacağım karşıya doğru. Yapalım mı yolu yoksa ortaya mı yapak?
Sen yap yolu. Sen yolu yap Mert. Ben şey
Kanka ortaya mı yapak yoksa adamlara doğru mu?
o yola doğru yap. Ay, adamları değil.
Adamlara doğru yapayım kanka.
Abi keserler direkt.
Bir kişi ise.
Bilmiyorum vallahi. O zaman biz yaparız adamları.
Ya ortaya gidelim yine. İşte falan almayalım yine.
İşte ben de diyorum ya.
Bedimizi falan kırarlar.
Ben bedi kapatacağım.
Ah, bizi o kadar uğraştırıyorlar ya. Sinirlerim bozuluyor. 64. Ben direkt yol yapıyorum. Bir tane demirim var. Ben sana vereyim demirleri, ne yapıyorsan yap. Gel kanka. Gel gel.
Abi ben gizli ajan gibi çıkmıştım değil mi?
Gel kanka gel bir sen demir vereyim.
Niye?
Ben sen demirleri al. Benim işim yok demirleri. Gel gel. Birazcık yakınlaş.
Ver.
Atıyorum. Hop. Ah.
Sal.
Çabuk al lan.
Aldım aldım.
Burada olur. Bir tane daha çıktı. Onu sana da veriyorum. Lan. Salağa bak. Gel bir tane daha çıktı. Al. Görüyorum. Al. Al.
Ver. Hani? Ha, sal.
Düşmedi değil mi? Bir tane daha geldi. Onu da vereyim.
Oha Mert hepsini bana verdin.
Kanka al. Üçüncü. Ne yaparsan yap. Hadi al. Aa, bir tane daha geldi lan.
Aldım aldım.
O da benim olsun.
Aynen abi, her şeyi bana verme.
Ya adam salak ya. Biz gitmeyelim diye kapatmış. Salak mı? Kendi başına altın toplayacak diye. Adam çok cimri çıktı.
Öyle mi yapmış?
Cimriye bak sen. Cimri o cimri lan. Hop. İki tane var. Ben direkt kazma yapacağım. Kazmayla hop alıyorum. Hop alıyorum. Ben direkt bir tane set yapıp bir de kazma yapıyorum. Gidiyorum.
Çakma. Çakma set.
Demir mi yapayım ya da kanka? Demir yapacağım. O zaman kılıç yapamayacağım. Abi adam ah demir aldı pislik. Ama bizim adam aldığı için sorun yok.
Abi ben bayağı bir kapadım dedi. Giren girebilir mi? Hayır, çok zor.
Bu adamlar ne yapıyor ya? Mağazalar çok mağaza bir şeyler yapıyor. Bir arkayı da kapat kanka. Dur ben arkadan yapayım. Arkadan geliyorlar. Herkes öyle yeni öğrenmiş.
Arkadan gelenler yok ki abi.
Var abi. Herkes öyle yapıyor. Ben arkayı kapatıyorum.
A ki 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 ki. A ki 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 ki.
Abi hiç şey çıkmaz mı ya?
Ne?
Demir.
Bende var.
Aa, bizim adam çok zeki var ya.
Ne?
Gerçekten çok zeki.
Ben de o adamı kızmıştım.
Salak mısın abi? Ne yapıyorsun? Neden kızıyorsun adama? Abi en zekilerimizden ha.
Ne? Bak.
Gidiyor şey kapatıyor gelmesinler diye. Kaç 64'lük oldu lan?
O gelmesinler diye oğlum. Kral lan. Oha.
2.64'lük bronzum oldu.
Adam benim yolumu kapattı da. Salak mı lan? Lan salak ben varım. Lan. Ya kazma yapsaydı. Aa benim kazmam yoktu değil mi? Ya var ya.
Uuu yeah.
Adam birazcık bizi düşünsün ya. Kız mı? Aa kız deme lan.
Kız o. Öyle olsun.
Kim geldi lan?
Bilmiyorum.
Ben bakayım.
Bir dakika arkadaşlar. Ha, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir anda başlatmayı unuttum. Aa, çık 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 çık.
Sen mi demirsin? Yolu ikili yapalım ya.
Çık lan. Bak vallahi olursan vallahi döverim seni.
Dövemezsin kanka o bizden. Oo demir çıktı.
Oo ye, demir 3 oldu.
Benim demir 2. Ama benim de demir. Lan o benim, o benim demir, o benim demir, o benim. Ops ne oldu lan? Aldı. Demiri aldı.
Oho.
Kaç oldu? Kanka bizim adam ortada altın kaplıyor öbür adam.
Bende bir tane demir var.
Biz üçümüz savunmadayız. İyi bir durum.
Ben birazdan gideceğim ha kırmaya.
Kazma yap kanka, kazma. Kazma çok önemli. Kazma yap. Oo benim 3 tane daha kaldı. Üçünde kılıç yapacağım taş.
Mert.
Ne?
Ben sana şey yapayım.
Ah!
Adamları gidelim.
Ne? Ne yapacağım bana? Bana demir atsana kanka.
Demirin bir tane var.
İşte bana at, bende 3 tane var. Diamond şey yapacağım. Onu da ben alayım lan. Şu kız var ya. Aç hepsini.
Gel gel. Gel gel.
Orada demir çıkar şimdi.
Oha sen ne yaptın Mert?
Ne?
Diamond şey var.
Diamond değil oğlum, ben büyüğüm.
He.
İşte versen diamond yapacağım.
Gel.
Ver. Ver ben şu an.
Gel.
Ver, burada ver. 3 tane.
Al. 2 tane varmış bende.
Hop 5. O orada bir de çıktı. 6. Çık 7 yapacağım. 7 ile demir kılıç yapacağım.
1.
Ya kanka niye vermedin bana?
He, onu mu alacaksın? Pardon. Gel al o zaman.
Hop.
Hadi Mert. Ben sana biraz şey vereyim gidelim.
Demir kılıç mı alayım? Demir mi alayım?
Ne istiyorsan yap abi.
Ya demir mi diamond mi karar veremedim. Bence diamond daha da akıllıdır. Aa bende 10 tane var kanka.
Ney? Abi gel adamlara gidelim.
Dur kanka bir de kılıç yapayım.
Abi gel adamlara gidelim.
Kanka bir dur ya. Tamam yaptım, bekle. Beni bekle. Dur sen demir şey vereyim gel.
Ney?
Gel sana demir şey vereyim gel.
Ha, gel sen.
Ya dur ben sana demir zırh vereceğim gel. İstemiyorsan vermeyeyim. Gel.
Ver tabii ki.
Ver o zaman, gel o zaman. Gelsene.
Dur geliyorum.
Kanka ne yapıyorsun sen orada? Al şunu hadi.
At.
Çabuk çabuk al. Yanında.
Aldım.
Yanında. Yanında. Alsana.
Aldım.
Aldın değil mi?
Ha, aldım şimdi. Bir dakika arkadaşlar.
Geleyim.
Gel gel çabuk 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 gel hadi.
Geldim. Ben diamond'ım değil mi?
Hayır diamond.
Hı, şöyle alalım. Gel hadi.
Abi düşersin.
Benim de yol.
Ne?
Yol yaptı diyor.
Yapacağım işte.
Kim kırdı yolu?
Yol yapılır mıydı?
Evet. Adam işte biz. Aa, bizim abi purple kim? Biz değiliz değil mi? Biz rediz.
Biz rediz.
Oo bende. Gel kanka. Dur. Oo demir kılıç yapacağım ben. Direkt demir kılıç direkt.
Bizim adam yapıyor.
Ben demir kılıç yapmam lazım.
Aç gözlü.
Benim demir kılıç.
Bizim aç gözlü adam yapıyor baksana.
O her şey var adamda.
Ben düşünmüyorum ha. Bak. Hile falan da değil çünkü oturuyorum.
Evet biliyoruz. Gel sen taş kılıç vereyim. Var mı sende?
Yok.
Gel verelim ya, sende de hiçbir şey yok.
Bende taş kılıç var.
Taş kazma.
Taş kazma da var.
Oo güzel gelişti.
Abi gel ben bir tane adamlara saldıracağım. Lan kim vuruyor?
Arkanda bir adam öldü mü?
Hayır.
Öldü öldü. Tamam. Kanka bizim savunma bomboş.
Adam kaçıyor. Kim var oğlum? Abi hiç kimsenin savunmada yok mu?
Yok. Gel biz. Ben saldırırım, benim setim var.
Aa purple'lar kırıldı.
Kanka sen savunmaya git, benim şeyim var. Ben demirliyim. Kanka sen git savunmaya.
Aa ben gidiyorum kırmaya.
Kimle? O purple olmasın? Purple kanka o.
O değil, purple değil bu.
Abi turuncu geliyorlar.
Gelin lan gelin gelin. Gelsene hadi.
Kanka dur. Çık çık çık. Çık.
Aa Mert gitme sakın. Gel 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 adamın dibisi geliyor.
Kanka hiçbir şey yapamazlar ya. Gel saldıra. Sen önden git, önden git, önden git hadi. Adam sana bir şey yapamaz.
Vurmuyor ki.
Adamı öldürürsen ben öbürünü öldürürüm. Ha, tamam.
Ha düşürdüm. Mert geliyor.
Gel, gel öbürünü önden git sen. Senin şeyin var, çabuk.
Aa!
Düşün lan. Düşürdüm kanka birisini.
Diğeri kaçıyor.
Lan geliyor. Benim canım.
Aa düştüm.
Kanka ben koşamıyorum.
Aa çiki çiki.
Koşamıyorum kanka. Koşamıyorum. Kanka beni takip ediyor. Kanka öldüm. Demir kılıcım her şeyim vardı.
Of ya.
Açtım.
Yemek yapmadan neden gitmeyeceğim.
Ay yemek alalım abi. Biz...
Yemek yüzünden koşamadım ki.
Ya abi ya yok böyle bir şey. Hiçbir tane demir bırakmıyor bu kız.
Kanka ben şimdi hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiç setlerle falan da uğraşmak istemiyorum.
Aynen.
Tamam. O zaman öyle full gitmeyeceğiz, öyle güçlü güçlü.
Abi orange da kırılmış.
Ne?
Orange bizim adam kırdı herhalde.
Helal sana. Evet, kırmış ölmüş. Yes. Ne oldu lan?
Helal be kız.
Aldılar boruyu. Gel şimdi giren yeşil.
Bizim intikamımızı aldı ha.
Yeşil gel yeşil.
Yeşil abi.
Dur, kazma lazım.
Arkadaşlar bunu da ikiye bölmek zorunda kalacağız maalesef. Özür dileriz ama daha değil yani. Mert üstüme bindi.
Belki biter ama belki biterse hemen
Neyse arkadaşlar biz devamını getirmeye çalışıyoruz. İnşallah da olur. Ceza vermezler bize. Abi ben tek kazmayla gideceğim valla.
kazma. Evet. İşte ben sana set vereyim, sen de bana kazma ver. Ver.
Hayır abi ben tek kendim gideceğim.
Kanka benden kanka bilmiyorum istersen.
Oo bende iki tane daha var.
Ya ben o var mı sende 4 tane?
Gel gel sana atacağım.
Bana at. O bende bir tane var, sen bir tane.
Taş kazma yaptım sandım.
Bana bir tane ver. At.
Al.
At arkandayım. Hadi.
Al.
At.
Al.
Al sen al, sen yat, set yap. Gel gel, boştan set yap. Kanka al şunu. Boştan set yap. Boş yap.
Ha. Şeyden mi yapıyorum?
Neyse oğlum hadi git.
Set. Mert sen git ben geliyorum.
Kum al, kum al, kum al. Kum önemli.
Sen al.
Yolu kırmışlardı belki.
Abi kırsalar ne olacak ki? Biz oraya gitmeyeceğiz ki.
Hayır o bizim umurumuzda değil, öbür takım öbür.
Abi biz adamları döveceğiz valla. Vallahi biz onları öldürmezsek onlar bizi kesecek abi. Abi bu kız çok güçlü lan.
Kimler? Bence güçlü değil. Değil.
Anladın.
Düştü.
Düştüm.
Dur gel.
Abi kız sayesinde düştüm vallahi kız sayesinde.
Dur ben sana demir toplayacağım. Dur bekle. Abi gel gel.
Kız Allah senin belanı.
Burada bir tane demir var. İki tane demir var, gel.
Sen bana ver ver. Gel ver.
Kanka sen gel.
Bir tane demirim var benim şu an yanımda.
Şunu alayım ben.
İki tane demir var. Gel gel al.
Kapatacağım mı bilgisayarı?
Kanka. Turuncu.
Abi turuncular gelirse döveceğiz onu.
Kanka gelsene. Gel iki tane demir var burada bak. Kız alır. Böyle alıyordu.
Kız! Kız mı aldı?
O 3 oldu, 3 oldu. Elimde var şu. 5 tane var.
Ver ver. At. Kim geldi ya bu sefer de?
Eğer sürersin kar yağar biliyor musunuz? Çocuklar.
3 tanesi.
İnşallah baba.
Yağmazsa biz gidemiyoruz sonra.
Ne?
2 tane var.
Ya Yasin baba bırak. Video çekin. Video çekeceğiz.
Efendim?
Allah.
Efendim? Oldu?
Allah be.
Annen çağırıyor.
Mert gitti arkadaşlar. Tek başıma savaşacağım. Daha devam edeceğim savaşa. Mert'imin hiçbir şeyini almayacağım ama neyse. Mert keşke bana verseydin gitseydin eşyalarını ya. Lan gelsene.
Daha hiç kimse saldıramadı. Çünkü biz çok güçlüyüz. Ben her şeyi yaptım. Niye? Her şeyi alacaktım. 32. Tamam, gidebilirim. Aslında almama da gerek yoktu ama neyse. Ya ben buralardan çok korkuyorum ya. Abi orange'lar hala yaşıyor. Abi tek başıma mı kaldım? Ha, kız gebermiş sağ. Bizim kız öldü mü? Kız öldür lan onu. Kızımı kestin ha? Ne oldu lan? Yendik. Yendik be. Yendik arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde sonuna gelelim artık. Abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın. Bay bay. Deli bir like istiyorum.